Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Herkese geçmiş olsun. iki bin yirmi üç yılı iki Nisan M S Ü sınavını geride bırakmış olduk. Artık sizler cevaplarınızı Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden görüntüleyebileceğinizi belirtmek isterim arkadaşlar. beş coğrafya sorusunun ve cevaplarını sizlere aktarmış olacağım. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. M S Ü tercihleri başladığı takdirde doğru tercih nasıl yapılır veya tercihlerimizi nasıl sunabiliriz ile ilgili bütün kısımları veya Y K S ile ilgili bütün önemli kısımları da ilerleyen dönemde sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Evet, beş coğrafya sorusuna bakacak olursak da ilk sorumuzda kalıcı kar sınırı ile ilgili bir soru gelmişti karşımıza. Bu sorunun doğru cevabı geçmişte iklimde meydana gelen değişiklikler olması gerektiğini vurgulamak isterim. İkinci bir diğer sorumuzda dünya haritası sorulmuştu. Farklı numaralarla beraber harita sorusunu görüntülemiştiniz. Bu sorumuzun doğru cevabı da yirmi bir Aralık'ta üç numaralı alanda gece süresinin uzun olması olacaktı arkadaşlar. Diğer bir üçüncü sorumuzda heyelan sorusu vardı. Bu sorumuzun doğru cevabı da tabakası eğime dik uzanan yerler olarak karşımıza çıkacaktı arkadaşlar. Diğer bir dördüncü sorumuzda nüfus piramidi sorusuydu. Öncülü soru niteliğinde karşımıza çıkmıştı. Bu sorunun doğru cevabı da yaşlı nüfusun içinde kadın oranının fazla olması. Diğer bir öncülümüzde toplam oranda çalışan nüfusun daha fazla olması ile ilgili bir soruydu, bir cevaptı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer bir beşinci son sorumuzda bölge sınırlaması ile ilgili bir soru gelmişti. Bölge sınırlandırılmasındaki cevabımız da Alpin çayır alanlarıdır. Bu fiziki bir unsur olduğu için daha geç değişime uğruyordu. O yüzden doğru cevabımız da Alpin çayırı ile ilgili şık olacaktı arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve kısa süre içerisinde hedefinize ulaşım sağlarsınız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.